Bugün sizlerle Tunus işi tekniğiyle örülmüş, hem sağlam hem de şık bir çanta sapı modelini paylaşmak istiyorum. Tunus işi, tığ ile örgü ve şiş ile örgünün karışımı gibi görünen, çok yönlü ve dayanıklı bir teknik. Bu sapı yaparken üç milimetre tığ ve orta kalınlığı kita yumuşak ama sağlam bir ip kullandım. Modelimizde gördüğünüz gibi dolgun ilmek grupları, yani fıstık görünümü veren bölümler var. Bunlar hem sapın tutuşunu rahatlatıyor, hem de görsel olarak çantaya farklı bir hava katıyor. Aralarda bırakılan boşluklar ise sapın esnemesini kontrol altında tutuyor. Böylece hem esnek hem de formunu koruyan bir yapıya sahip oluyor. Tunus işi tekniğinin en güzel yanı, ilmeklerin yan yana dizilerek örgüye çok düzenli bir görünüm kazandırması. Bu modelde ilmekleri önce tığa topluyoruz, sonra geriye doğru kapatarak örüyoruz. Fıstık şeklindeki dolgun kısımları yapmak için aynı noktadan birkaç kez ilmek çıkarıp hepsini birlikte kapatıyoruz. Bu sayede sap hem kalınlaşıyor hem de elde daha yumuşak hissediliyor. Bu tür saplar sadece el çantaları için değil, omuz çantaları, plaj çantaları, hatta dekoratif askılar için bile kullanılabilir. Renk seçimini çantanızla uyumlu yaparsanız bütün tasarım çok daha profesyonel görünecektir. Eğer siz de çantalarınıza kendi el emeğinizin dokunuşunu katmak istiyorsanız bu Tunus işi sap modelini mutlaka deneyin. Hem yapımı keyifli hem de ortaya çıkan sonuç sizi çok mutlu edecek. Unutmayın, el emeği her zaman özel ve değerlidir.